ALAŞEHİR Belediyesi ekipleri Buldan Türlübey köyünde çıkan orman yangınlarını söndürme çalışmalarına katıldı. Yangını söndürme çalışmalarına çevre il ve ilçelerden söndürme ekipleri ve itfaiye ekipleri katıldı. ALAŞEHİR Belediyesi iş makineleri ve ekipleriyle birlikte katıldığı söndürme çalışmalarına Alaşehir Belediye Başkanı Ahmet Öküzcüoğlu da destek verdi.
Alaşehir'deki dozerlerimiz, ekiplerimiz dağın etrafında çevirerek Denizli'ye doğru gitmemesi amacıyla arada yol açıyor dozerlerimiz gördüğünüz gibi.
Alaşehir Belediye Başkanı Ahmet Öküzcüoğlu, belediyede kayıtlı 10.500 aileye mesaj göndererek hem yangında zarar gören vatandaşlara yardım kampanyasına destek vermelerini hem de yangınlara karşı vatandaşların dikkatli olmalarını, yeşil alanlarda ateş yakmamalarını, tanımadıkları veya şüphelendikleri bir durum olduğunda 153 ve 155 nolu telefona bilgi vermelerini istedi.